Profesyonel ama o dörtlünün beraber çalışma ezberini e, bozuyor diye düşünüyorum. Mersin maçında çok büyük açıklar verdi Galatasaray.
Evet, bu arada Galatasaray takımı ısınmak için sahaya çıkıyor. Ellerinde Darüşşafaka, eğitimde fırsat eşitliği, yüz elli yaşında e, şeklinde bir pankart. Gerçekten e, Türk eğitim hayatının en önemli kuruluşlarından, en köklü kurumlarından bir tanesi e, Darüşşafaka. E, bir iki cümle etmek lazım bununla ilgili. Fenerbahçe takımı da bu arada hatırlatalım, aynı pankartla e, ısınmaya çıkacak.
Programın e, açılışında Uğur Meleke'nin söylediği aslında Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde e, gerginliğin olmaması gerektiğini söyleyen aynı ailede kardeşlerin aynı takımdan olduğunu vurgulamıştı. Belki de kardeşliğin en güzel yaşandığı yuvalardan bir tanesi Darüşşafaka. Devam etsin.
Darüşşafaka işte o e, aynı aileden iki kardeş, biri Fenerbahçeli biri Galatasaraylı olabiliyor diye başlamıştım ya, aynı aileden biri de Darüşşafaka oluyor bazen. Anne ya da baba oluyor Darüşşafaka. Ben Darüşşafaka okullarına bir panel için gittim ve hayatımda onlarca panele gittim, üniversite, liselere. E, aldığım en akıllı, en e, zihnimi zorlayıcı soruları orada almıştım. Mesela bir kız çocuğu şöyle bir soru sormuştu, hiç unutmam, Darüşşafaka'da. Tamam, herkese spor yapın diyorsunuz, herkese kulüplere kaydolun diyorsunuz ama yetenekliler bunu yapabiliyor. Ben yeteneksizsem bunu nasıl yapacağım demişti. Ben hiç unutmuyorum o anı. Hayatım boyunca aldığım böyle e, beni çarpan en etkili sorulardan bir tanesini Darüşşafaka'da almıştım. Çok iyi bir eğitim var orada. Çok değerli gençler yetişiyor.
Evet, yüz ellinci yılını kutluyor Darüşşafaka Eğitim Kurumu. Bunu da bir kez daha altını çizelim.
Nice yüz elli yıllara.
Az önce e, bu arada altyazılarımızda da e, duyurduk biliyorsunuz. E, ülkemizde bu yaz U yirmi Dünya Şampiyonası e, Türk futbolu açısından, Türk sporu açısından tarihi bir organizasyon.